Merhaba arkadaşlar, ben Nurettin Yıldırım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Dün paylaşmış olduğum videoda Huawei MatePad on bir iki bin yirmi üç tabletimi gösterdim. Ve, e, bir arkadaşımızın yorumlarda, e, içindeki uygulamaları daha detaylı göstermemi istediğini gördüm. Ve, e, bugün böyle bir video çekmeye karar verdim. E, birazdan tabletin ekran kaydını alarak, e, size içindeki uygulamaların hepsini detaylı bir şekilde, e, göstermeye çalışacağım. E, umarım güzel bir video olur. Şimdiden izlediğiniz, e, yorum yaptığınız, beğendiğiniz, abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler. Hadi geçelim.
Evet, şimdi e, tabletimize geçtik. App Gallery uygulamamız var. Bu uygulamamız e, Play Store gibi düşünebiliriz. İstediğimiz oyunu, istediğimiz uygulamayı buradan indirebiliriz. Yani Android'de Play Store var, Google hizmeti var. Burada ise Huawei'nin kendi oluşturduğu App Gallery var. Notlar uygulamasını bir öğrenci daha e, işlevsel bir şekilde kullanabilir. E, ben şu uygulamayı bir baştan açayım görmeniz için. Arka plandan sileyim. Evet, notlar uygulaması bu şekilde açılıyor. Hızlı not yerine basıp işte bir dakika YouTube ismimizi yazalım. Ay, yanlış yazdım. mister Yıldırım. Bu arada abone olmadıysanız lütfen abone olun. Buradaki güzel bir özellik ise şuraya tıklayıp el yazısından metne tıkladığımız zaman bu yazdığımızı metne dönüştürebiliyor. Tabii ben biraz e, salma yazdım ve benim L biraz değişik algılamayabilir. Aynen mister Yıldırım şeklinde metne dönüştürdü el yazımızı. Bu bir öğrencinin işine çok yarayabilir. Burada işte kalemle çizimlerimizi vesaire de yapabiliriz. Neyse, diğer uygulamaya geçelim. Temalar uygulamasını işte cihazın temasını değiştiriyor. Bulut uygulaması ise burada e, ben cihazı dün açtım. Baktım içinde beş gigabayt e, bulut alanı var. Yani burada e, beş gigabaytlık bir alanda videolarımı, e, fotoğraflarımı ve dosyalarımı e, saklayabilirim. E, şey olmadan, yani cihazın hafızasını kullanmadan. E, başka uygulamalara baktığımız zaman e, Petal Search uygulamasını görüyoruz. Burada bunu Google gibi düşünebiliriz. İstediğimiz aramayı e, buradan yapıyoruz. E, ve örnek vereyim, e, App Gallery'de olmayan bir uygulamayı buraya yazdığımız zaman direkt bize otomatik olarak bir yerden bir A P K buluyor ve bunu indirebilirsin diyor. Örnek vereyim, ben dün e, App Gallery'de Car Parking Multiplayer oyununu göremedim ve buraya yazdım. E, Car Parking Multiplayer diye direkt uygulamalar bölümüne geçti ve bana buradan bir A P K buldu. Bir şey oldu, yanlış oldu, ben kalemi yanlış kullandım. Tekrar oraya gideyim.
Evet, bana buradan bir e, A P K buldu ve ben yükleyip açtım. Yani pek bir sorun değil Play Store'un olmaması. E, buradan farklı işte aramalar da yapabiliriz. Bu şekilde. E, baktığımız zaman dosyalar uygulamasını biliyoruz. Oyun merkezi. Buradan bunu Google oyunlar gibi düşünebiliriz. İçinde e, istediğimiz oyun var. Neyse. Petal haritalar. E, burayı da Google haritalar. Yani bildiğimiz kadarıyla. Yani pek bir farkı yok. Yani Google haritalara çok benziyor Petal harita. Buradan istediğimiz şekilde arama yapabiliriz. E, baktığımız zaman ayarlar kısmı var. Huawei sağlık var. E, takvim, e-posta, not defteri, tablet yöneticisi, çocuk köşesi var. Petal Clip var. Petal Clip e, çok güzel bir uygulamaydı, dün baktım. Bir edit uygulaması. Tabii ben e, çok iyi değilim edit konusunda. Daha acemiyim. E, ama gerçekten bu işi bilenler bu uygulamadan çok güzel şeyler ortaya koyabilir. Çünkü dün incelediğimde çok güzel özellikler içinde gördüm. Bunun için e, Petal'de biraz daha, nasıl söylesem, biraz daha edit yapmayı <laughs> öğrenirsem yakında Petal Clip uygulamasını da e, video olarak çekerim. E, baktığımız zaman M-Pen Zone uygulaması var. Bir geçmişi silelim. M-Pen Zone uygulaması var. Burada kalemi kullanacağımız uygulamalar var. Örnek vereyim. Ben dün bu uygulamayı ve bu uygulamayı yükledim. Ee, burada kalemle çizim yapabilir, not alabiliyorum. Ee, aynı şekilde işimize yarayacak P D F uygulamalarını da buradan yükleyebiliriz. Ee, ve Painting bölümü de buradan da çizim yapabiliriz. Ee, mesela ben dün Ibis Paint X uygulamasını indirdim. Ee, bir diğer şekile bakacak olursak, e, favori uygulamalar diyor. Ben eklemedim, bu içinde böyle geldi. V P S mesela var. E, bu uygulama da var ama bunun ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. Şimdi beraber tıklayalım. E, burada evet, burası da bir edit uygulaması. Evet, burada da bir hesap açmamız gerekiyor sanırım. Ee, başka bakıyoruz, iş uygulamaları, bunlardan yani ihtiyacınız varsa bunları indirip kullanabiliyorsunuz direkt basarak. Ee, bu şekilde bu uygulamalar var. Tabii bu uygulamanın hiçbirini ben yüklemedim. Tabletin içinde geldi. Ee, bunlar var. Yaşam tarzı. İşte bu şekilde uygulamalar, oyunlar diyor. Bu oyunlar içinde geldi. Çocuklar bölümünde çocuk oyunları var.
Bu uygulamalar beraberinde geldi. Dün benim dikkatimi çeken bir uygulama ise henüz deneyimlemedim. Fakat MeTime oldu. Burada e, telefon numaramızı girip e, onaylayıp bu uygulamayı kullanan kişilerle arama ve görüntülü sohbet yapabiliyoruz. E, bu uygulama üzerinden. Ve dün Pakodemy uygulamasını ben indirdim. Dediğim gibi iki bin yirmi dört Y K S sürecinde bu uygulamayı kullanmayı düşünüyorum. E, bu uygulamayı da ben indirdim. TouchNet, FiNote, bunu da ben indirdim. E, bir başka şey Ibis Paint, bunu da ben indirdim. Evet, bunların hepsini ben indirdim dün. Bir de şu uygulamadan bahsetmek istiyorum. G-Box diye. Bunu dün rastgele gördüm aslında internette. Ee, arkadaşlar bu kullandığımız Huawei MatePad on bir iki bin yirmi üç tablette e, bildiğiniz üzere HarmonyOS e, işletim sistemiyle geliyor. Yani Android olmuyor. E, bu yüzden içinde e, Google ve Google servisleri bulunmuyor. Örnek vereyim, YouTube bulunmuyor. E, Google haritalar, yani Google'a ait hemen her şey bulunmuyor. E, bu yüzden bir uygulama geliştirmişler G-Box diye. E, ben dün bu uygulamayı rastgele açtığımda e, ben gördüm ki hani buradan e, tablette olmayan YouTube uygulamasını buradan açabiliyoruz. Yüklü. Mesela dün ben YouTube'a tıkladım. YouTube'u e, buradan açtım. Örnek vereyim. E, işte ben Google'a daha tıklamadım. Daha bunları in-, indirmedim içine. Fakat istersem bunları da kullanabilirim. E, diğer her uygulamayı ben indirdim. Kamerayı da şöyle göstermek istiyorum. Evet. Bu şekilde bir kameraya sahip. Ee, sanırım bu da hoşunuza gider. Çünkü ben kamera kalitesinden e, çok memnun kaldım. Ve tablette arkadaşlar en çok beğendiğim nokta, tabii bunu size nasıl gösteririm bilmiyorum ama e, gerçekten ses sistemi çok kuvvetli. Yani çok temiz ses çıkarıyor ve çok yüksek ses çıkarıyor. Bir şarkı açtığımız zaman e, bu şarkıyı çok kaliteli bir şekilde izleyebiliyoruz. Film izleme e, takıntısı olanlar, daha doğrusu hani film izlemeyi sevenler bu tableti gerçekten çok sevecek. Çünkü müthiş ses sistemine sahip. Arkadaşlar elimden geldiğince tableti, tabletin içini e, gösterdim. Ayarlar kısmına da gideyim. Buradan da tablet hakkında gideyim. Ben çok anlamıyorum ama anlayanlar olabilir videoyu izlediği zaman. Ee, gördüğümüz gibi model adı Huawei MatePad. Bu şekilde arkadaşlar. Bellek altı gigabayt dediğim gibi RAM.
Bu şekilde. Ben e, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür eder. Kanala abone olmanızı rica eder. <laughs> Videoyu beğenmenizi de tekrar rica eder. Hayırlı günler dilerim.